Kemal Ustam selamun aleyküm.
Aleyküm selam canım. Arkadaşlar, aracımızın alt merkezi patlıyor. Patlayınca tabii hidrolik boşalıyor. Debriyajı boşaldığı için araba çekiciyle geliyor. Arkadaşlar, şimdiki araçlarda şu merkezi göster canım. Şu gördüğünüz alt merkez, şuraya göster. Tam he. Şu gördüğünüz alt merkez arabanın şanzımanın içinde oluyor şimdiki arabalarda. Yani çoğu arabada içinde boşaldığı zaman debriyaj şanzıman sökülüyor. Ama bunlarda sadece üst merkez, alt merkezi söküyoruz. Evet. Şey geçsene canım bana. Dur. Yeni nesil araçlarda şanzıman söküyoruz bu arızalar için. Çünkü debriyaj merkezi şanzıman içinde. Haliyle şanzıman söküyoruz. Evet. Dur, aradan çıkartayım şunu. Gel. Gel. Evet. Eski merkezimiz arkadaşlar. Debriyaj boşalmış. Yeni merkezimizi takacağız. Bakalım aynı mı? Evet. Biraz değişik ama aynı. Evet arkadaşlar. Üst merkezimiz, alt merkezimizi takacağız. Hava alma yerimiz. Bunda da hava alma yerimiz. Takıp debriyajımızı şimdi araç sahibine teslim edeceğiz. Allah'a emanet olun.